Ne yapacağız? Ladder yapıyoruz. Burada evet arkadaşlar, bohop go oynayacağız. Çok popüler bir oyunmuş. Size ben nereden istediniz? Ben de oynuyorum. Kikoko diye adım benim. Mi ekleyebilirsiniz. Bakın burada şeyler var. Heh, bunu istiyorum ben. Go go. Arkadaşlar loading coaching diyor. Burada beklemeniz lazım. Oyun açılacak. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi bakın. Çekiyor mu? Evet, çekiyormuş, tamam. Arkadaşlar burada bu oyunu başka bir yerde oynayamazsınız. Troll. Arkadaşlar bu oyunu oynamak için yani oynayabiliyorum. Ama ben oynayamayacağım. Çünkü neden? Hep annem trollüyor beni. Güzel. Oyun oynamak ya bir dakika. Arkadaşlar yanlış söyledim. Oyundan bir dakika. Şimdi arkadaşlar bunun birinci bölümü. Şimdi birinci bölümünü oynadık. Birinci bölümün videosu da gelebilir. Gelecek. Yani izleyin. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sürü oyun videom var YouTube'da. İzlemeyi unutmayın onları da. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Yani sizin için hazırladık. Çok güzel videolar var. PUBG mesela, PUBG çekiyoruz. İleriki zamanlarda Fortnite gelebilir. Bilmem, başka oyunlar gelebilir. Bakın. Arkadaşlar buradan böyle arkadaşlar sizin babanız inşallah alır oyunlarını. Bu videoya like atanların, karnesi takdir getirenlerin babası onlara bilgisayar oyun alsın, oyun alsın, hayır. Oyun alsın.
8 tane oyun alsın. Assassin's Creed de şey alsın. Bir de Borderlands, GTA 5, Vice City, Call of Duty alsın. Yani derim. Alsın da benim babam almaz ama. Bana Call of Duty ile şey WWK16'yı zaten bana bir tane oyun aldı. Mesela 6 tane oyun aldı ama ben de WWE yok. Hiç oynamadım bu oyunu, babam bana almıyor. Neden? Çünkü babam almayı sevmez bana. Çok almayı sevmiyor. Bir dakika çekip yap. Çıkalım. Reklam verdi biraz. O yüzden oyunu oynamak isteyenler aşağıdaki linkten indirip oynayabilir. Link vermiyorum. Tamam. Arkadaşlar bir dakika. Takdir getirenlere şey alsın babalar onlara. PS4 alsın. Ya tamam. Hı.
Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.